Bu hızlı gösterimde. Değerli silah severler, sizden gelen bir soru üzerine bu videoyu çekme kararı aldım. Anıl arkadaşımız tabanca ile atış sonrasında silah temizliği nasıl yapılır? Yani kısaca güvenli bölgeye nasıl geçilir diye bir soru sormuştu. Şimdi size onun hızlı gösterimini gösterdikten sonra bir de yavaş gösterimini göstereceğim. Ne oldu arkadaşlar? Silahı hedefte kurdum, attım, bam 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 attım arkadaşlar. Üst kapak, sürgü geride kaldı. Dedi ki atışım bitti, beni temizle. Ne oldu arkadaşlar? Sırasıyla baktım, şarjörü görüyorum. Şarjörü ve namluyu atım yatağını gördükten sonra sırasıyla şarjörü çıkarttım, attım ve üst kapağı düşürdüm. Hedefte tetik düşürüyorum ve şu sesi duyuyoruz arkadaşlar, bakın. Silah boş. Tık. Bu ses bizim emniyet sibobumuzdur. Şunu eklemek istiyorum. Önce emniyet prensibi ile gelişim için eğitim şart. Hayırlı günler diliyorum.